Okuyan goriller.
Hoş geldin Tolunay.
Hoş buldum Berkay.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel. Yoğun gidiyor senin.
Ha. Standart, yoğun devam, iyi güzel gidiyor ama yani.
Ne ala?
Değil mi? Değil mi?
Tabii tabii.
Evet, daha ne isteriz? Aklımda iki konu var.
Tamam.
Öncelikle sormak istediğim bir sorum var sana.
Lütfen.
Asterios Polyp okudun mu?
Bitirmedim.
<laughs> Hiç okudun mu peki en son kadar?
Okudum, biraz daha okudum. Yani yarısı bitti.
Evet. Güzel. <laughs> Her gün bir sayfa okuyorum.
Evet ya, o
Anca. Yoğun kitap tabii.
şey böyle kafayı çok patlatmak gerekiyor ona.
Evet, üstünde.
Ben içselleştirerek okumaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Çünkü biliyorsun tasarım, mimari falan filan her şey olan bir kitap.
Güzel. Başında okudun. Okumuşsun kitabı.
Evet.
Mimari falan güzel. <laughs> İyi.
Evlenme falan da var. Hayatta anlatıyor işi.
<laughs> Uzak doğulu kadın almak falan nedir ne değildir bunu hep anlatıyor.
<laughs> Evet.
Şöyle bir tane iki tane konu var aklımda dediğim gibi.
Heh.
Asterios'tan bağımsız olarak Asterios'tan belli ki konuşamayacağız çünkü en azından bir süre.
Lütfen bağımsız olsun. Okusan da konuşamayacağız gibi yani.
Zaten konuşması çok zor ama buluruz bir şey.
Evet evet, tam olarak öyle.
Yani oradan bir yere bağlarız. Mazzucchelli överiz falan. Neyse yani iki konu var.
Heh.
Birini sanki konuştuk mu emin olamıyorum.
Söyle.
Ama konuşmamışızdır ve bunu konuşurken ikinciyi de bir şekilde organik bir şekilde bağlarım diye umduğum iki konu var elimizde.
Tamam tamam.
Bir çizer düşün.
Düşündüm.
Yani konsept olarak düşün. Yani aklına bir çizer getirtme şu anda henüz.
Tamam tamam.
O birazdan gelecek. Bir çizer düşün.
Tamam.
O çizerden 2 yıl eğitim alacaksın.
Süper.
Kim olacak?
Çizer getirme aklına dedin.
İşte şimdi getir. Soru bittikten sonra getireceksin.
Tamam. Seçmesi çok zor.
Ama yani anladım. 2 sene uzun bir süre. Sürekli berabersiniz. Şey düşün.
E, lafı geçmişken Mazzucchelli'yi söyleyelim.
Ha. <laughs> Tamam söylüyorum.
Darılmasın diye diyorum.
Lafını geçirmeseydik keşke. Tamam. Niye? Yani olay şu yani. Sadece beğenmen yetmez çünkü anladın mı? 2 sene büyük bir eğitim boyunca bir şey.
Tabii.
Yani sana bir şey, her konuda her şeye katabilecek bir insan olması lazım. Kim diyeceğim?
Aa,
Mazzucchelli diyeceksin yine. Mi?
ha, olabilir gibi yine de.
Her şey olabilir yani. İşte faşisttir ve faşist olmak istiyorsundur ve 2 yıl faşist bir çizerle tanışsam çok güzel olur diyebilirsin.
Mazzucchelli iyi ya şey. İyi çizen bir adam.
Okey.
Hikaye işini de anladığımız kadarıyla çözmüş. Ya anlatabiliyor.
Evet yani en azından bir tane kitabı var biliyoruz yani.
Yani yazabiliyor bir şeyler.
Aynen.
Evet. Yani şey sanatsal anlamda çok yeterli bir adam. Tabii karakterini, şeyini, yaşam tarzını da hiç bilmiyorum ama dedin ya her anlamda bir şey katacak diye.
Şey. Ha. Tamam ya misal ya aklında varsa öyle bir örnek de verebilir dediğim gibi yani.
Doğru. Ee, yani iyi gibi.
Ne öğrenmeyi bekliyoruz Mazzucchelli'den? 2 sene boyunca Mazzucchelli'den ne alacaksın?
O.
Bir günde ne kadar çalıştığını çok merak ediyorum. Ya şey mesela şu an çok bir şey yapıyor mu bilmiyorum ama ya da Asteroid Polyp'in baskılarının parasını mı yiyor sadece?
İlla bir şey ben yapmaktan kastımızın ne olduğuna bağlan bir şey yapıyordur illaki.
Yani işte evet illaki.
Bir şeye dönüşecek bir şey olmasına gerek yok ya.
Ama mesela o Batman dönemindeyken falan ne kadar hızlı çalışıyor mesela çok merak ediyorum.
Hı.
Hızını merak ediyorum.
Hı.
Anatomi çözümlemelerini, panel kurgularını nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Ve gölgeleri nasıl belirlediğini. Direkt kafasından tak tak atıyor mu? Işık gölge için referans alıyor mu? Ya da alıyorsa nasıl alıyor falan gibi çok şeyleri merak ediyorum. Genel olarak çalışma sistemini merak ediyorum yani Mazzucchelli'nin.
Ya.
Tabii.
Ne peki yani ne öğreneceksin 2 sene sonra? Hayalin ne?
Bunların hepsi ya. İşte
İyi iyi bir şeyler oluyor.
ya bence o tarz adamların yanında bir iki yıl kalınca sen istekliysen eminim ki çok fazla seni ileriye götürecek şeyler verir onlar sana.
Ha. Onlar kim?
O seviyede çizerler.
Kim mesela?
Mazzucchelli seviyesinde Romita Junior,
Ha.
Clayman de olabilir biliyor musun son dönem? Yanında dursam 2 yıl olur olur.
Olur mu ya?
Çok güzel olur.
Tek dal yani adamı küçümsemek için söylüyorum, tek dalda iyi bir adam değil mi ya?
Önemi var mı o kadar ya? İşte
Ya 2 sene beraber geçeceksen var. Mazzucchelli ile aynı şeyi koyuyorsan var.
hmm,
Clayman şey öyle hayalim. İyi çiziyor. İyi gerçekçi çiziyor hatta.
Clayman iyi çiziyor. İyi gerçekçi çiziyor.
Başka bir olay yani dediğim gibi hakikaten küçümsemek için söylüyorum, inanılmaz çiziyor da.
İşte gerçek, ben seviyorum gerçekçi tarzı.
Evet hayır yani ama yani hani 2 sene beraber takıldım ve
O yüzden yanında durup gerçekçi tarz. Şey mesela daha iyi olurdu tabii. Hem iyi çizen hem de iyi boyayan biriyle takılmak. Kim geliyor aklına <laughs> dersen
dijital olur mu?
olur.
Benim aklımın başından bu soruyu düşündüğümden beri aklımda Mike Del Mundo var çünkü.
Ha kim var? Çok iyi.
Çok isterdim.
Ya Del Mundo bilmiyorum Instagram'dan takip ediyorum sadece de şey çok normal bir insan gibi geliyor ya. Hani ekstra bir şey olmuyor.
Tatlış.
Ha evet evet.
Evet. Ya şey var mı hoşuma gidiyor genel.
Sabah kalkıyor ailesiyle takılıyor. Çocuklarıyla boyama falan yapıyor. Bir şeyler.
Ha bir şeyler karalıyorlar falan.
Evet evet.
Ben şeyi falan seviyorum o herifin de. İşte ne bileyim. Hip hop, hip hop'un içindenmiş gelmiş falan kafaları var ya.
Ha, aynen aynen aynen.
Eskiden dans ediyordum ben falan şeyleri var. Yani bir şey öğretecek. Hani onu ona bağlayacak ve hani hem orayı açmış olacak hem orayı açmış olacak hem arada bağ kurmuş olacak ve ikisi de bilmediğim şeyler olacak ama ilgimi duyan şeyler olacak ve dediğim gibi benim sorumun cevabını sormamıştın ama bu soruda benim cevabımı sormamıştın.
Hmm. Evet evet.
Mike Del Mundo birçok şeyden ötürü.
Sen Del Mundo'yla takıldın diyorsun.
Çok iyi olurdu büyük ihtimalle ya.
Muhtemelen olurdu.
Çok keyifli. Kaç yaşında bilmiyorum da.
50'nin aşağısında olduğu kesin gibi.
Elin aşağı 47, 45.
Ha, 45 civarı olabilir.
Bir şey öğrenemem ben ama yani şey yancılığını yaparım ben. Şey kalemle, dijital kalem bir şeyini temizleyemem gerçi de. iPad'in ekranını falan temizlerim.
<laughs>
Başka da ya sunabileceğim bir şey yok Mark Dermondo'ya ama bizi dinliyorsa ve iPad'in ekranında silinmesini istiyorsa
Şey stüdyosunda çocuklarının dağıttığı kalemleri toparlarım.
ha çocuklara bakabilirim. İyi miyim bu konuda bilmiyorum ama bakarım yani.
Kesinlikle iyi değilsin.
<laughs> Ya, küçük çocuklara fena değilim ben. Kakalarını siler miyim bilmiyorum ama.
Çok küçük değiller bu arada sanki.
Değiller mi?
Değiller. Tam senin eziyet çekeceğin yaştalar.
Sevmeyeceğim. <laughs> O zaman başka bir çizer bulurum kendime.
<laughs> Ya ağzını yüzünü boyarlar, anladın mı? Tam senin kapışacağın tipteler.
Ya, Mike Deodato ve torunlarıyla takılayım o zaman ben. Mike Del Mundo <laughs> tercihime değil.
Ya git ve orada delir yani.
Çok iyi olmaz. Dövüş falan öğretir bana.
Evet, havuz başında saçma sapan hareketler yaparsınız beraber.
<laughs> Çok keyifli bir hayat olur ya. Ya benim şey çizim öğrenmeyeceğim sonuçta.
Ya şey,
Ben en azından uzak doğu dövüşü falan öğrenirim yani.
evet yani beraber short atlet takılırsınız.
<laughs>
<laughs> Beyaz böyle pörsümüş atletlerinizle
İyi hayat.
değil.
<laughs> İyi hayat. Yani işin sanatından uzaklaşırsam iyi hayat yani.
Tamam, okey.
Sanata yaklaşırsam da Del Mundo dediğim gibi.
Evet, birbirinizin omzundan birbirinizi yere salarsınız. Çok güzel hareketler yaparsınız beraber.
<laughs> Yani belki dans ederiz falan.
Evet.
Keşke çizim bilsem de çizime dair bir hayallerim olsa ama zor olur.
Evet yani çok iyi çizerler seçip hiç çizme dair hiçbir şey katmadım onlardan.
Eğitmesi zor olur. <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Ya kendime uygun bir şeyler buldum işte yani.
Tabii tabii.
Müzik dinleriz falan. Okey.
Aynen.
Yeter. Ne yapıyorlar acaba? İkinci sorum da oydu mesela müzik dinlemek deyince şimdi oradan bağlayabileceğim, nispeten organik bağlayabileceğim bir konu.
Ha.
Ne yapıyorsun çizim yaparken? Ne var? Arkada ne var? Bir şey var mı arkada?
Ha ha. Var.
Ne var?
Ya şey %70 falan şey müzik var.
Hı.
%20 falan podcast dinliyorum.
Hı.
Evet.
Tamam.
Bizi dinlemiyorum bu arada yani.
Ben niye dinleyesin?
Çok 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 zorluyor.
<laughs> Evet, evet.
%10 da bazen dizi açık oluyor ya.
Zor olmuyor mu?
Şey,
Görsel bir şey çok zorlamıyor mu?
işte ona göre şeyler seçebiliyorsun bazen.
Ne mesela?
Ya Brooklyn Nine-Nine hiç izledin mi?
Güzel.
Çok yani, evet, cheesy şeyleri arkada ufak ufak duyunca eğlenebileceğim şeyler oluyor.
Bir şey görmeme gerek yok yani. Ha, komedi dizisi fena fikir olmayabilir ya.
Evet evet.
Müzik kesinlikle çok mantıklı da.
Evet. Ya şey mesela sakin müzik hiç dinleyemiyorum yani şu an.
Şey ha,
Niye bilmiyorum.
şu anda eskiden dinliyor muydun?
Eskiden dinliyordum. Ya şey sakin şey oluyordu. Daha güzel çizdiğimi düşünüyordum ama şu an şeyim sakin müzik beni çok yavaşlatıyor.
Detaya iniyorum gibisinden bir yavaşlamak yoksa bir şekilde müziğe ayak uyduruyorum gibi.
Bir şekilde yavaşlamak olabilir. Yani daha hızlı şeyler dinleyince iş daha hızlı güzel ortaya çıkıyor gibi geliyor şu an. Bir noktada yaşlanıp tekrar yavaşlayacağımı da düşünüyorum.
Müzik de değişecek mi o zaman? Yoksa
Müzikle beraber işte yavaşlayacağım.
ya yaşlanıp demedim mi ya?
Ha, yaşlanıp müzikle beraber.
Yaş. Ha, kulaklar da gidiyor.
Ha, aynen öyle.
Yaşlandığında zaten yavaşladın derken kötü hayallermiş. Üzücü hayallermiş.
Yapacak bir şey yok. Üzücü, çok üzücü.
Ha. Hakikaten <laughs> yaşlanacağım ve yavaş müzik dinlemek zorunda kalacağım.
Ya bir noktada şeyim, hayalim çok iyi olurum ve o noktadan sonra sadece şu anki yaşlı çizerler gibi kapak çizip sakin sakin takılırım diye umuyorum.
Hı. <laughs> Güzel oldu.
<laughs>
Güzel. Güzel. Ya çünkü ben şeyi oturtamıyorum. Ben mesela tam aynı şey değil tabii ki de yani birinde biraz daha farklı bir konsepte biraz daha bilinçli kafa kullanman gerekiyor. Mesela kitap okurken eskiden müzik dinleyebiliyordum ben. Şu anda hiç dinleyemiyorum. Ben kafam ikisinden birine gidiyor.
Öyle mi?
Tercih yapmam gerekiyor yani. Bir şey yaparken arkada bir şey olması bana hiç sıfır yani.
Anladım.
Olmuyor. Birinden birine vazgeçiyorum kesin. O yüzden sorma insanlar ne yapıyor, ne ediyor.
Ben kitap okurken şu an şeyim, soundtrack dinliyorum hep. Dinleyebiliyorum yani. Çok, ama çok böyle kısık sesli böyle çok güzel bir fon sesi olacak gibi.
Soundtrack, soundtrack derken score gibi mi hani? Sözsüz müzik, melodi gibi mi yoksa?
Evet yani şey film müzikleri falan gibi hatta direkt.
Ha, Tenet dinliyorum diyorsun. Tamam işte. Tamam müzik deyince kafa karışıyor. Tamam.
Tamam. Şarkı değil müzik ama.
Söz yok yani.
Evet sözsüz.
Okey.
O çok kafa karıştırır ya.
Böyle bir de yani dinliyorum, dinliyorsun, eşlik ediyorsun kafanda veya hakikaten sesli bir şekilde ve gidiyor.
Evet.
Podcast'i hiç bilmiyorum. Podcast'i hakikaten hiç dinlemedim. Ya. Ona en büyük meraklarımdan biri ya bunu da yapmaya başladığımızdan beri. İnsanlar birkaç şey diyor işte çalışırken arkada dönüyor falan diye de.
Hı hı.
Ne bileyim ya insanlar konuşuyor sonuçta dinlerken nasıl bir şey yapıyorsun bilmiyorum.
Ya ne yaptığına işte göre değişiyor. Yani bir şey okuyorsan, yazıyorsan belki biraz zordur da çizmek etmek sanki o kadar şey iyi geliyor bile olabilir yani.
Çizerken. Peki maskeli bir şey dinliyor musun sence?
Bence klasik müzikçidir o ya.
Ya alır mı hiç bir şey ya? Bir şey dinlemiyor falan deyip havalı cevap verseydim bari.
İtalyan değil mi herif?
Bir şey dinle %100 kadar.
Çok güzel. Bence kesin dinliyordur. Kesin dinliyordur.
Ya, klasik müzik çok kötü cevap.
Sessiz çalışan sanatçı var mıdır merak ediyorum.
O psikopat da olabilir ha.
Sanmıyorum çünkü. Evet, şimdi Matsukeli'nin psikopat olduğunu sanmıyorum.
<laughs> Evet ama ya işte klasik müzik deyince değil mi?
Duygusal bir adam.
Klasik müziği koyduğun yer kötü bir yer oldu.
Ya işte sakin bir şeyler en azından kesin gibi.
Yerel şarkıları neyse.
Kafası açık bir adam çünkü.
Kafası açıklıkla nasıl bağlıyoruz ya? Kafası açık ve
Sakin müzik dinliyor işte. Ne bu, ne bu coşku kardeşim demiyor.
yaşlı. Yaşlılar bu mu ya? Hayalinde bu mu var ya? Yaşlı insanlar sessiz ve yavaş müzik dinler.
Karşılaşmadım ki yani.
<laughs> Yaşlı insanla mı yoksa?
Mesela 60 yaşında birinin gelip ben trap dinliyorum dediğini ve ya da herhangi bir Twitter'da falan övdüğünü görmedim yani. O yüzden herhalde aklımda öyle canlanıyor.
Kaç tane 60 yaşında insana maruz kalıyorsun ki ya gündelik hayatında?
Kalmıyorum. Uzak kalıyorum hatta.
<laughs> Sen bana yakın.
Evet ya, herhangi bir yaşlı akrabamız varsa eve gelecekse ben olmuyorum o evde.
Allah'a yakın. <laughs> Güzel.
<laughs>
Bugün klasik müziğe karşı gördüğün kültürsüz ve <laughs> ayrı tuttuğun yaklaşımlar ve yaşlılarımıza yönelik.
<laughs> Evet. Klasik müzik dinleyecek kadar elit olmadığımı düşünüyorum.
İşte evet, öyle bir şey. Değil, öyle bir şey olduğunu sanmıyorum ben.
Net yani. Kesin yoktur.
Ben çok vasat bir varsayım ben. Evet. Mazzucchelli'nin yanında çalışıp klasik müzik dinlemek veya Del Mundo ile çalışıp hip hop dinlemek arasında kaldık.
Evet.
Hızlı sonuca ulaşan bir bölüm oldu. Bir şeyler söylemen lazım.
Evet. Çok çok hızlı.
Hızlı bitti. 13 dakika. Bakıyorum şu anda. Sayıyor. 13 dakikadayız hala. <laughs> Hiç konuştuğumdan beri içinden yok.
<laughs> Kaça tamamlamamız lazım?
Hala 13'teyiz.
20 falan.
Bilmiyorum. 20. 7 dakika konuş benimle Tolunay.
20'yi. 7 dakika.
7 dakika ne konuşmak istersin?
Goril Çizgi Roman Dükkanı'nın geleceğinden konuşmak istiyorum.
<laughs> Ha.
Önümüzdeki 5 yıl içinde kendine bir daha fasikül getireceğini düşünüyor musun?
Kendime mi?
Dükkana.
Getiriyorum ben. Fena değil ya, gidiyor.
Önümüzdeki 5 yıl sonra hala fasikül getiriyor olur musunu
Kesin artacak gibi bir korkum var artık ya.
daha mı kötüye gidecek diyorsun?
Vallahi. Evet. İyi gibi yani. İnsanlar seviyor.
Eminim ki Berkay'ı tanımayan insanlar vardır. Bu dükkanda fasiküle yer olmadığını düşünüyor.
Evet, artık kocaman da yer ayrılıyor o yüzden.
<laughs> Kimseye fasikül satmak istemiyor ama mecbur bu dükkanın dönmesi gerekiyor ve fasikül satıyor.
Ama evet. Seviyor insanlar. Yok varım ya 5 yıl artacaktır diyorum ya.
Umuyorsun.
Evet öyle görünüyor.
Okey. Peki şey mesela inanılmaz büyük bir artbook şeyin olur mu? 5 yıl sonra.
Olmaz gibi ya.
Hep bu civar mı devam eder diyorsun?
Hep 3 kişi alıyor yani. Çok o kadar belli ki kimin aldığı.
Doğru diyorsun.
Geliyor öyle.
Kim alıyor falan.
Muharrem Yetiş alıyor.
Çok alıyor.
Bir tek o alıyor. 3 kişi ve Muharrem Yetiş alıyor sadece.
Hmm,
Bu dükkana artbook girmesinin tek sebebi <laughs> tek bir insan evladı.
kesinlikle. Yani çok tek tük. 6 ayda bir falan bir şey.
İşte olanı alıyorsun. Yani senin için sipariş vermem ya.
Evet, benim için bir şey almadık.
Helal olsun Muharrem Yetiş'e ya.
Evet.
İnanılmaz bir adam bu arada. Korkunç çiziyor.
İnanılmaz bir kütüphanesi olduğuna çok eminim ya.
Evet, hakikaten her şeyi okuyor. Yani çok şey yani şey de alıyordum yani karikatürü. Adam ne çok normal yani Conan çizeri diyeceğin tarzı var ve yani bayağı karikatüristik çizim.
Ha.
Mesela şey falan oluyor işte ne bileyim Disney, Coco, Art of Coco falan yani çizgi film.
Hı hı.
Artbook'u da alıyor adam yani. Onlar onu nasıl yapmışı da merak ediyor yani. Böyle böyle genişliyor Tolunay.
Merak önemli.
Evet, sadece Amerikan çizgi romanı olarak olmaz bu işler.
Olmaz. Ben manga da alıyorum.
<laughs> Biraz mangaya girmen lazım senin artık.
Avrupa'da alıyorum ben. Ben alıyorum yani.
Avrupa ne alıyorsun oğlum? Avrupa mı var?
Avrupa çok.
Black Sad'i Avrupa sayıp Avrupa alıyorum diye konuşuyorsun.
Avrupa Amerikan. Black Amerikan değil abi çünkü.
Ya değil ama sadece Black Sad alıp da Avrupa çizgi romanı okuyorum <laughs> ben demek çok ayıp.
Bu arada ben hayır, bir sürü var, bir sürü var ya.
Çok ayıp.
Türkçe'de çok çıkıyor.
Say lan be işte. Ya Türkçe çıkanlar sayılmaz işte.
Hepsini aldık işte.
Evet. Cyril Pedrosa diyeceğim.
Bayılıyorum.
<laughs>
<laughs> Onu bu arada animasyonda sayabiliriz işte. Coco'ya da sayabiliriz onu yani.
Coco'yu da sayalım. O yüzden evet Avrupa saymadım. Cyril de Avrupa saymadım. Hadi bakalım. Şimdi kime saldıracaksın bunu? Eledim. Black Sad.
Böyle olur mu yani söylediğim herkesi eleyip sayamadın demek?
İki, tamam iki kişiye, üç kişi saymanı gerektirmiş oldum.
Hayır, bu provokatif yaklaşımlarını artık şey yapmıyorum.
<laughs> Tamam bir kişi daha söyle ve saymış say.
Kabul etmiyorum. Söylemeyeceğim.
<laughs> Avrupa çizgi romanı. Bunu söylemiyorum, sevmiyorum Avrupa çizgi romanı. Çok vasat bir çizgi roman. Hiç hoşuma gitmiyor. Çok konsepti yanlış anlamışlar gibime geliyor.
Hmm.
Ben konsepti ilk onlar ilk başlatanlardan da oldukları için çok şey yapamıyorum yani.
Ama evet, yaratanlar onlar oldukları için Amerikanlar yanlış anlayıp daha hoş bir yere götürmüş olabilir.
<laughs> Evet, Amerikanlar işi pop kültüre çekivermişler. Avrupalılar sinemayla aynı yerde bırakmışlar gibi geliyor.
İşte sen de pop kültürün bir yani pop kültür döneminde doğmuş bir insan olarak Amerika'ya daha yatkın oldun.
Amerikan'a çok yatkın ama. Ama savunurum yani.
Ben de manga döneminde doğdum aslında teknik olarak. Yani mangalar çok yükseldi.
Manga dönemi diye bir şey yok işte ama yani.
Var işte Türkiye'de en çok manga satıyormuş diyorlar.
Ama manga dönemi Türkiye'de...
Bu dükkan dışında.
Oğlum manga dönemi 80'ler falan olması lazım bence.
Şu an daha inanılmaz şeyler çıkmıyor mu ya? Çok fazla şey daha doğrusu. Daha inanılmaz demeyeyim de çok fazla manga çıkmıyor mu?
Ama şeyde popüler kültür mangası çıkmıyor mu? En çok satılan manga hala büyük ihtimalle çizgi, bizim çocuk izlediğimiz çizgi filme en yakın mangadır şu anda büyük ihtimalle.
Evet işte. Ha, Yu-Gi-Oh! Pokemon.
Evet yani hala onlar yani.
Muhtemelen.
Belki hani manganın yükselişi şey yükselişte tepe noktası. Tepe noktası çok ayıp olur yani sürekli artıyordur da hani en ivmeli yükseldiği nokta şey falan işte yani.
Hı hı.
Lone Wolf and Cub ne zaman çıktıysa. Amerika'ya manga ne zaman geldiyse manganın tepesi oydu gibi hayal ediyorum.
Hı. Ya mümkün.
Frank Miller'ın abi manga ne güzel şeymiş, manga okuyorsunuz değil mi dediği dönem gibi hayal ediyorum manganın tepesini.
Ma. Yani mantıklı.
Ama yani tek başına onlar yapıyorlar. Kendi hallerini yapıp okumalarının çok bir şey yok. Tepe noktası olarak adlandıracağım yer.
Hmm.
Yine popüler kültüre dahil oldu. Amerika'ya geldikleri ve Amerikan, güzel Amerikan çizgi romanına entegre olabildikleri noktalardır gibi geliyor.
<laughs> Okey. Yani kabul edemiyorum diyemiyorum.
Kabuki mi?
Kabuki okumadım. Sen okudun.
Biraz okudum. Fena değil, güzel. Ben David Mack'in kara kalem çizimleri çok hoşuma gidiyor.
David Mack seviyor musun?
Ya ben o şeyi seviyorum işte. Labali kara kalem çizimleri benim çok hoşuma gidiyor genel olarak. David Mack için konuşmuyorum yani.
Hmm.
McKean'e yakın görebileceğim Mack çizimleri benim çok hoşuma gidiyor. Sulu boyalarını çok seviyorum kesinlikle.
Ben de seviyorum ya.
Hırsız olduğunu bu podcast sayesinde öğrendiğimizden beri.
Ya sanki çok fazla da hırsızlığı yok ama kendinden kopyalamış çoğu zaman.
Kendinden kopyalamış. Adam Hughes'dan birebir almış. Aynı serinin Malev'in, aynı serinin Omnibus'unu yaşadı.
Öyle mi?
Daredevil Omnibus'lardan birine birebir Malev'in şeyini falan çizmiş falan gibi.
Öyle mi ya?
Ufak namussuzluklar var yani. Maalesef.
Üzüldüm, üzüldüm. Üzüldüm.
Yoksa isterdim Malev'in yanında da, Malev diyorum. Mac'in yanında da çalışmak isterdim diye tahmin ediyorum. Sulu boyacı olduğu için. Sulu boyacı mı?
Çok sulu boyacı.
Boyacı diyeyim yani. Sulu boyacı.
Da şey değil yani çok tarzım olacak bir sulu boya tarzı değil.
<laughs> Olsun be. 2 sene ne olacak?
Vallahi ve daha şeyim yani. <laughs> Okey.
Malev 2 sene çekiyor.
Bir şey hiç okey değilim bu arada.
Niye? Alkolik olacağız.
Kesin.
<laughs> Bira içecek.
Yani evet, sabah 3 gibi dışarı çıkıp bir ne, nasıl bir yer yani Slav barında.
Yerel var değil mi? Şey değil yani. Bir yere gidecek ve havalı, ünlü takılmayacak yani.
Evet evet kesinlikle.
Köylü bir şekilde aynı <laughs> yerde oturacak ve.
Tamamen tamamen herkesle küfürleşerek bağırışarak konuşulan bir yerde olacağız gibi.
Evet.
Askerlik anılarını anlatıp kafamıza vuracak.
Bu tarz.
Fena olmaz. İnsan olarak gelişirdin en azından. Sanatçı olarak da gelişirdin de.
İnsan olarak gelişir miydim gerçekten? Eksiye gider miyim gibi geliyor.
Ya işte ezile ezile biraz daha.
Ezmeyi mi öğrenirim?
Hayır, güçlü olmayı öğrenirsin gibi <laughs> düşünmüştüm genç adam.
<laughs>
Kara kişiliğin gelişir.
Ribiçle.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Daha önemli.
Omurga net oturur değil mi?
Evet, önemli bir insan olarak. Sanatçı olmadan önce insan olman lazım çünkü.
Hani şu ana kadar herkese salladığımız yetmiyor gibi Ribiç'le takılıp daha fazla insana hiç acımasızca konuşabileceğim bir noktada.
<laughs> Evet işte başka yurt dışındaki insanlar hakkında da <laughs> sert konuşabileceğin ortamlar.
<laughs> Acımadan sallayabileceğim.
<laughs> Evet. Fena olmaz ya.
Öf,
Kimseye sallamadık.
net.
Hiç. İyi. Öyle yani. 20 dakikayı bulduk.
20, 20 yaptık.
Ben okeyim. Diyecek bir şeyin var mı?
Yok, tatlı bölüm oldu bence.
Tatlı bölümdü. Güzel. Hoştu.
Hoştu.
Mike Del Mundo'ya ve bizi kim dinliyordu bizi buradan değil mi? Mazzucchelli mi dinliyor? Kim dinleyecekti bizi?
Kesin dinliyordum Mazzucchelli.
Mazzucchelli ve Mike Del Mundo bizi dinliyorsa önümüzdeki 2 sene uygunuz. Değil mi?
Çok.
Bir ay falan önceden haber verirler sadece iyi olur.
Evet yani bir toparlanma süreci falan olursa.
<laughs> Evet diyor. Birileriyle konuşalım, yerimize birilerini bulalım.
Yani.
Okullarımızı donduralım.
Dondur. Dondurdum. Dondurmak üzereyim.
Donduralım. <laughs> İşte donduralım.
Açılsın donduracağım hemen.
İşte bir ay versinler bize.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere.
Bye bye.